Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle yeni bir YouTuber var arkadaşlar. Ben demiştim ki 50 abonede yeni YouTuber gelecek arkadaşlar. <laughs> Biraz değişik bir YouTuber. Arkadaşlar ismi Esila Oyunda 4543. Yeni YouTuber aldım arkadaşlar. Diyeceksiniz niye kız YouTuber adı? Niye kız? Ben nereden bileyim? Kardeş.
Abi bayağı bir komiksin.
Hem arkadaşlar bu benim.
<laughs>
Bu benim kardeşim arkadaşlar. Kardeşim. Bir doğru durdu. Arkadaşlar yeni yüz. <laughs> Arkadaşlar biraz gülüyor arkadaşlar. Merak etmeyin.
Arkadaşlar ya abi bunlar gülüyor.
Hem like atmayı, abone olmayı lütfen.
Konuşma şansı çıksaydı.
<laughs> Esila videoda başlayalım mı Esila?
Tamam.
Dur ben <laughs> arkadaşlar çok konuşuyor. He, arkadaşlar işte böyle. Çok konuşuyor böyle. Arkadaşlar kendisi çok gülen birisi. Videolarda, dans videolarında hiç gülmüyor. Ama biraz böyle gel. Hayır Esila gibi gülüyor. Biraz kameralara. <laughs>
Arkadaşlar.
Kendisi tipsiz.
Arkadaşlar bu konuşmasından gülüm normalde görmem. Gülmem ben normalde. Bizim okulda evliya gibi.
Arkadaşlar kendisine soralım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci.
Ben de dördüncü arkadaşlar.
Herkes yoruma yazsın kaçıncı sınıf gidiyorsunuz.
Kesinlikle sıfır diyor. Hem Esila Oyunda 4543 arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Onun da videolarına bakmak istiyorsanız izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an <laughs> iki bir Esra'nın kanalında, bir de şu kanalda, şu bir de şu kanalda çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Sıra ben anlatabilir miyim?
Sus lan. Biz biraz böyle şeyiz arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar bu benim kardeşim her zaman böyledir.
Kusura bakmayın.
Evlerde. Abi ne yapıyorsun?
Heh. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hem like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi sana soru geliyor. Sorulara bak.
Arkadaşlar bana da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Esra'yı bir 50 aboneye çıkartalım.
Teşekkür.
Ay, bence ben de 63 abone olayım. Aynı abone olalım.
Ben 64'üm.
Arkadaşlar ne? Aa, aynı olabilir miyiz arkadaşlar abimle?
64'üm.
Abim ya bu benim. Yaramaz abim işte bu benim.
Sus.
<laughs> Sensin.
Kandırıkçı. Yapmasana.
Hayır, düzeltiyorum.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Soruyorum. Senin en sevmediğin YouTuber hangisi? Ese bu kamerada çok çirkinsin. <laughs> Biraz yakın. <laughs>
Tamam ya. Çık ulasın. Bir bacağını açmış horoz gibi.
Hadi.
Sevmediğim YouTuber yok.
Benim en sevmediğim YouTuber.
Senin sevdiğin.
En sevmediğim İmparator King arkadaşlar.
Adı değişikti. Ben bunun YouTuber'ını bilmiyorum.
İmparator King arkadaşlar.
Tamam. Sana
Peki senin en sevdiğin YouTuber hangisi?
en sevdiğim YouTuber. Arkadaşlar ben 64.
Lan salak mısın 64 abone de söylüyorsun. Şimdi söylesene.
<laughs> Abi sen salak mısın?
<laughs>
Sen de 50 abonede korkunç videolar geliyor diyorsun ya.
Gerçek işte yakında. Hadi. En sevdiğin abone ne?
Zaten geldi ki.
Hangisi? Hadi en sevdiğin kişi YouTuber. Şu anlık düşünüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu umursamıyorum. Resmen böyledir.
Biraz kibar olalım mı? Kibar.
Sen nasıl böyle?
Hadi.
Bacağım, ayağım.
<laughs>
Ben bunu düşünemiyorum ya.
Ha, sen hiç birini sevmiyormuşsun YouTuber'lardan.
Ben düşünüyorum. Sen hiç birini sevmiyorsun.
Benim en sevdiğim YouTuber hangisi söyleyeyim?
Söyle.
Hangisi? Valla her şey. Kendim. <laughs> Kendimi çok seviyorum. YouTuber'ım ya. Sen?
Ben artık <laughs> beni düşündürdün.
Hı hı. Peki ilk sen bir soru sor. Arkadaş. Hadi. Kendisi kardeşim.
Dur. YouTuber'lardan.
Hem arkadaşlar İskelet Studios ile videolar gelecek arkadaşlar.
Evet, üçümüz video çekeceğiz bir şey.
Hem Esra'ya da yeni bir YouTuber gelecek. O 50 abone olursa ona da yeni bir YouTuber gelecek arkadaşlar. Evet. Yeni bir YouTuber.
Olabilir. Tamam söylemeyeceğim. Dur bir dakika. Neyse arkadaşlar.
Neyse. Hem like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yakında buna bir şeyler gelecek arkadaşlar. Travma ne?
Sen kaç yaşındasın? Sana bir soru soruyorum.
Aa doğru. Ben 10,5 yaşındayım.
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Söyle.
Dedik ya onu.
Aa ne ara dedin? Beni dedin sen.
Hadi ben de dedim ya.
Kendi videomda.
Hayır. Esi hani şu an söylemiştik.
Aa, şey çıktı.
Hemen arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Hadi sıra sen bir soru sor sana.
Abi.
Arkadaşlar ufak aksilikler oldu.
Evet.
Bir sorun değil.
Abi sen bana sor.
Hem arkadaşlar kendisi her zaman dans videoları çekiyor. Sanki beğenecekler gibi. Her neyse.
Sen de her zaman suratından şey çekiyorsun.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi başka. Bu bir tanıtım videosu arkadaşlar. Hadi bana soru sorsana.
Dur düşünüyorum.
Hadi.
Ne sorsam? Sen bana sor. Benim bir sorum yok.
Senin en nefret adı olur. Sen peki 100 abonede ne yapacaksın?
Yusabane'de ne yapalım? İşlerini düşünelim bunu da. <laughs> İşte bak 100 aboneye daha çok olur benimki arkadaşlar.
Benimki 36 abone sonra 100 abone oluyorum arkadaşlar. 36 abone sonra. Hem arkadaşlar bence video bu kadarlık yeter.
Bence de arkadaşlar.
Bu bir tanıtım videosu, uzun video değil.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye. Yeni YouTuber'ımız Esila Oyunda 4543 arkadaşlar.
Benim de yeni YouTube'um Harun.
Hadi hoşça kalın.
DB 4344.
İkimizin kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Takmayı unutmayın. Size de bay bay.
Bye bye.